Ve ayeti kerimede Allah buyuruyor ki, eğer bir insanı bağışlarsam ben, günahlarını affedersem o kurtulmuş demektir. Herkesin günahı bilemem nasıl ama ben kendi günahımı biliyorum ki boyumu çok çok geçti. Günahlarım çok fazla. Herkes de kendi halini, kendi durumunu bilir, değerlendirebilir kendini. Ahzab suresinin 70-71. Ayeti kerimesinde kurtuluş için bağış diyor. Allah bağışlarsa kurtulmuş olursunuz. Ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kulu kavlen sedida. Ey iman edenler, Allah'tan sakının ve sözün doğrusunu söyleyin. Doğru söyleyin konuştuğunuz zaman. Eğer böyle yaparsanız yuslih lekum a'malekum ve yaghfir lekum zunubekum. Allahu Azimuşşan sizin işlerinizi düzeltir. Kesata giden işlerinizi, karışıklıkları, problemleri, bakın memleketimizin üzerinde oynanan oyunları biliyoruz. Hepimiz hissediyoruz. Zaman zaman görüyoruz değil mi? Hiç kimse memnun değil gidişattan. İslam alemi üzerinde oynanan oyunları da gördük. Gördük. Oraya efendim göya demokrasi götürecekler diye girdiler ve oraya zulümden başka bir şey götürmediler. Hala Irak yanıyor, hala Filistin yanıyor, hala Afganistan'da kavga sürüyor, Libya perişan vaziyette, Yemen karıştırılmaya çalışılıyor, Suriye 4 yıldır zaten birbirlerinin boğazını kesen Müslümanlarla dolu. İşin düzelmesini istiyor muyuz? Yuslih lekum a'malekum. Allah o zaman sizin işinizi düzeltir diyor. Ama Allahu Azimuşşan'dan sakınacaksınız ve doğru söyleyeceksiniz. Allah'tan sakınmak ne demek? Biraz önceki sınır dedik ya, sınır, Allah'ın sınırı, işte o. O. Sınıra basma, sınırı çiğneme, sınırın dışına çıkma, takva sahibi insan olmuş olursun. Ve doğruyu söyle. Yuslih lekum a'malekum ve yaghfir lekum zunubekum. Allahu Azimuşşan sizin günahlarınızı bağışlar. Günahlarınızı. O günah yükünüzden sizi kurtarır. O altında ezildiğiniz günah yükünü sırtınızdan indirir ve dolayısıyla kurtuluş o zamandır. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse işte büyük kurtuluş budur.